O gün Havva Nur'la Murat'ın nişanında SF Bey'den ve Sevim Hanım'dan bir tebrik telefonu beklemiştik. Bugün de Beran'ın annesinden aslında bir tebrik telefonu bekliyorum. Çünkü Beran'ın içinde ukde kalmıştı. O doğru mu değil mi? Soru işareti olarak kalmıştı. Kınasında annesinin çok duygulandığını, burada olmak istediğini söylemişti. Belki Nurhan Hanım bir telefon açar. Oğlu bak ne güzel.
Ben süt annemi bekliyorum Seda abla bağlanmasını.
Damatlıklar içinde.
Süt annem bağlanır. Süt annemi bekliyorum.
Ya Nurhan Hanım da bağlansın canım sen de. Değil mi? Telefon acil konuşmak istiyor.
Hayır hayır, ben kabul etmiyorum kimse.
Alo.
Alo.
Buyurun.
Hayırlı günler Seda Hanım.
Merhabalar.
Merhabalar. Teşekkür ettim. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Kiminle konuşuyorum ben?
Ben Beton Kemal.
Aa, gerçekten. Ben de dedim ki ya burada bir boşluk var.
Ben başkası sandım acil konuşma.
Düğün olacak da Kemal'imiz, beton Kemal'imiz burada olmayacak. Kemal Bey nasıl gelmedin sen?
Ben onlara kırgınım Seda abla.
He?
Ya.
Kırgınım ben onlara.
Konuş bak ama senin için aramış. Kırılma.
Kemal Baba.
He?
Efendim.
Ben size kırgınım.
Emre.
Ben size söylemiştim.
Biliyorum. Evet.
Düğünümde nikah şahidim olsun istedim.
Ya.
Evet.
Abdullah'la Aysu'yu oldulardı. Ben onlara dedim ki gitmeyin baba dedim, anne dedim.
Evet. Ha.
Benim nikah şahidim. Olun dedim. Ben onlara kırgınım. Akile konuşmak istiyorsa buyurun.
Kemal Baba teşekkür ederim. Bizi yalnız bırakmadın, arayarak da olsa bize destek oldun. Yanımızdasın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun, teşekkür ederiz.
Allah'ım bir yaşta kocasın. Ben
Amin inşallah.
Amin.
çok isterdim gelmeyi.
Ellerinden öperiz.
Gerçek yani ama hayat işte gördünüz, buraya mecbur gelmek zorundaydım. Siz geldiniz, gördünüz burayı. Yani çok istiyordum sizin düğününüzde olmayı. Vallahi gerçek ben de üzgünüm. Uğur annem de üzgün. O da
Ellerinden öperiz.
hayırlı olsun.
Sen bizim gönlümüzdesin Kemal Baba.
Eyvallah. Ben her zaman yanınızdayım.
Seni seviyoruz.
Onun için hiç de ben de seni seviyorum oğlum. Hiç.
Sen bizim her zaman babalık, abilik, gerekirse amcalık yaptın. Hiçbir zaman arkamızda veya bir başkası olsun, hep destekçimiz olsun. Yani gerçekten bir babalık yaptın bize burada. Akile'yle ve benim için söylüyorum bunu. Ve Havanur'la Murat için
Her zaman sahip çıktın.
Evet.
de babalık yaptın. Gerçekten hakkın ödenmez. Huriç anne de bir öz annem gibi hani bana annelik yapmış olduğu için söylüyorum bunu. Hepinizi ellerinden öpüyorum. Hepinizi de seviyorum.
Ne güzel. Teşekkür ediyoruz Kemal Bey.
Evet, son dakika haberi.
Oo.
Aydoğan abimiz dün Nurhan Hanım'la görüştük. Ben Beran'ı evlatlıktan reddedeceğim. Bu evliliğe de kesinlikle onay vermiyorum dedi.
Ben hiçbir zaman hiçbir şekilde ben güzel konuşacağım.
Sen yine güzel konuş.
Yok, hiçbir zaman sıkıntım yok ailemle.
İmzayı attı. Şunu da göster anana.
Size zahmet Seda ablam.
Aa, artık evlendiler canım.
Tabii.
Artık evlendi. Göster annene.
Lütfen yani.
Nurhan Hanım sen istesen de istemesen.
Bütün kim olursa olsun, benim en büyük destekçim kim olursa olsun, süt annemden başkası olmadı. Ben bunu söyleyeyim. Sen de bir benim annemsin. 9 ay karnında taşıdın. 9 ay değil 26 sene baktın bana. Hiçbir zaman şikayetim olmadı seninle. Ama bugün şu kapıdan çıkmış olup gelseydin benim için bir mutluluk olurdu anne. Ama sana
Gelseydi ne yapardın Beran? Şuradan anne.
kızardım ama içimdeki o sevgi, kalbimdeki sevgi sarılırdım.
Sen sarılırdın. Senin küslüğün bile 2 dakika be.
Ayağından öperdim. 2 dakika benim fazla şu kapıdan çıkıp gelseydi benim ayağını öperdim.
Biliyorum. Ayağına.
Başka hiçbir şey değil. Yani ne olursa olsun ben burada olsam veya olmasam ben şu an başka yere taşınıyorum. Kapım her zaman açık. Buyur gel. Ne olursa olsun, ne olursa olsun çık gel. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Canım mı sıkıldı? Ara. Kavga mı etmek istiyorsun? Buyur ara. Sıkıntı yok.
Ah canım.
Benim her zaman ne olursa olsun sen benim öz annemsin.
Ah canım.
Ama beni büyüten bu yaşa kadar süt annem Nural Öztaş oldu benim için. Sen ne kadar kabul etsen de etmesen de sağ olsun en büyük, bak en büyük destekçilerinden biri Seda annem.
Ay canım benim.
Ve de benim bu zamana kadar yanımda olan Aydoğan babamı ellerinden öperim. O adam benim için yalansa yalan desin. En büyük destekçim oldu. Arkamda durdu. Hiçbir zaman demedi ki Beran seni burada ezdireceğim demedi. Benim en büyük destekçilerimden biri de Aydoğan babadır.
Beran.
İkincisi de
Beran bir şey söyleyeceğim.
son bir şey daha söylemek istiyorum anne.
Tamam, tamam.
Size zahmet. Ve en güzel adam, kalbi güzel adam Mustafa abim.
En büyük abilerin, babaların en güzel adamı Mustafa abim. Gerçekten 10 numara adamlardır. Bu kapıdan girdiğin an bana en büyük destekçilerden iki tanesi de Aydoğan babamla Mustafa babamdır.
Beran, sen şimdi biraz önce annenin mesajına karşılık öyle bir mesaj verdin ki yine bizi böyle can evimizden vurdun. Annenin onu reddedeceğim lafına karşılık sen dedin ki ben evleniyorum, buradan gidiyorum ama kapım sana sonuna kadar açık.
Her zaman sonuna kadar hiçbir zaman ve de Murat olsun, Emre olsun, Yunus olsun, Onur olsun ya Yunus Emre olsun.
Aferin, aferin sana. Aferin. Aferin.
Benim en büyük burada 6 aydır buradayım. 6 aydır geçiyor. Ve de en büyük arkadaşlarım burada.
Aferin.
Benim Yunus Emre'm sağ olsun düğünüme geldi. Ve de Faize İbrahim çiftine de buradan öpücüklerimi, selamlarımı iletiyorum.
Hepsine, evet hepsine. Bütün arkadaşlarınıza.
Yunus
Yeter, çok ağlattın bizi, gel.